Kayıttayız babysi.
Shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink.
Bugün bu dünyadaki en riskli şeyi yapacağız. Bugün köpek balığı gibi. Adeta balıkları kovalayan bir köpek balığı gibi primin peşinden koşacağız. İlk prim yapacağımız şey TikTok. Ve yanımda her zaman olduğu gibi. Artık alıştınız, neredeyse kanal onun oldu anasını satayım. Cahit var. Welcome to Nether Cahit.
Bak dedin gülüm.
Welcome.
He, sağ ol. Hoş bulduk.
Yeni tarzım hakkında ne düşünüyorsun Cahit?
Harikasın. Müthiş.
Arkadaşlar itemlerimizi sayıyorum. Tonları öğren güneş gözlüğü. 1. Artist rapçi şapkası 2. Bu da bildiğiniz Yiğit Özmaya kulaklığı. Bugün TikTok'tan prim kasacağız. Hafiften tonları öğren tarzı yaptım falan, ondan da azıcık kasarız falan falan. Neyse internet milan. Bugün TikTok izleyeceğiz. Ya nasıl, ne düşünüyorsun abi? Heyecanlı mısın? Ben çok heyecanlıyım şu an. Korkuyorum biraz da, biliyor musun?
Heyecanlıyım, heyecanlıyım.
Korkuyorum hacım ben ya.
Sen bir şey rica edebilir miyim?
Söyle evet.
Az önce what dedim gülüm dediğim yeri keser misin?
Neden?
Bilmiyorum, hoşuma gitmedi. Hazırım, başlayalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi.
Oh my god. Cahit bu ne? Çok heyecanlı. Allah'ım.
Yar bana gelmez, gelsen de ben öldüm fayda etmez.
Adeta bir oyunculuk. <laughs> Çok duygulandım hacım ya. Ağlayacağım galiba.
Görmedim sen gibi bir hain.
Bak bunu bak ver Hollywood'a 15 tane Oscar almazsa bir şey bilmiyorum.
<laughs> Şu dayının tipe baksana hacım, Allah'ını seviyorsan. Bak. Ay.
Ay.
Ne abi bu?
Ay.
Ne, çocuk ne gördü hacım? Çok korkmaya başladım. Çocuk bir şey gördü orada böyle.
Bu arada harbiden gerçek adam.
Oo, Hollywood geldi, bekle.
Aman abi.
Oo.
Baba alfa ortamın alfası. Oo.
Ne yapacak acaba? Dur bakalım. Artık şey yapacak. Of. Of.
Oo.
Abi.
Alfalık paçalardan akıyor. Bak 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 bak, paçalardan akıyor.
Çocuk ne yaptı oğlum? Çocuk ne yaptı abi? Ya, azıcık bir ses kısmam gerekeceğini düşündüm. Çok ses geliyor, evet. Bunu geç abi. Bunu saymıyorum bile artık zaten ben.
Baba gülüşümüz herkese dert olmuş. Doğru yoldayız o zaman, devam ki.
Of. Dertlendim oğlum ben bunu izleyince ya.
Şey değil mi ya? 1.50 lira etiketle postu değil mi?
Biraz şu anda sesler kısık geliyor. Ben moralim bozuldu hacım benim şu an. Ben şu dayıya da biraz taktım ama hadi neyse.
Buraya koyarsın keşke.
Da ağlayan bir sen ne çok isterdim bir bilsen. Mesela bu şarkıya bu yakıştı mı hacım? Bu şarkıya bu muameleyi, yılların şarkısına bu muameleyi yapmışlar abi. Yılların şarkısına evde çaktırmayın.
Bir daha gelsen arar bulurum seni sarı.
Of, çok korkutucu değil miydi hacım? Çocuk. <laughs> Çocuğa baksana hacım, çocuk ne yapıyor hacım ya? Ben bak bir şey anlayacağım, bir şey soracağım abi şimdi bak. Mesela buradayken korkuttu değil mi çocuğu?
Evet.
Çocuk da hala niye korkuyor hacım? Bak bu adam buradan buraya geldi abi, bu hala korkuyor.
Bilmiyorum, korkmaya devam ediyor herhalde.
Curly.
Of Allah'ım çok sıcak. Allah'ım bana bir şey yolla.
Oo, bu şey değil mi lan, dur dur. TikTokçu mekan değil mi hacım? TikTokçu şeyi bu. Farm, ay neydi lan? TikTokçu biyom hacım.
Spam.
TikTokçu biyomu.
Burada direkt green screen değil mi? Böyle istediklerine bir şey ekleyebiliyorlar falan.
Oto skin bu. Bunu anlamadım abi. Buna yorum yapmak istemiyorum. Büyüksünüz abi.
Burak güçlü, hazır mısın? Burak Stranger. Of reis çok güçlü hacım ya.
Uf.
Sana bir şey söyleyeyim mi Cahit, bekle.
Evet.
Bu kız bizim okuldaydı eskiden.
Ha.
Abi yapma ya. Onu da kaybettik be. Kızla tabii böyle muhabbetimiz yok, çok böyle arkadaşlığımız yok ama bizim okuldaydı hacım. Ortaokulda. Sinirlerim bozuldu lan buna. Bu yorum yapmak istemiyorum abi şimdi. Of of. Of, Matrix mi çekiliyor lan? Bu ne Cahit? O adam Bruce Lee.
Ne oğlum?
<laughs>
Uf uf.
Reis tek eliyle halletti oğlum işi.
Uf.
Adam Hulk anasını satayım.
Karizma.
Adam Hulk. Mori Yaşar.
Ha, kasayım. Buna bir şey demem bu
İyi ki varsın dediklerimin hangisi yanımda?
Reis be. Ah be hacım be. Aga be. Üzüldüm be Cahit. Ne düşünüyorsun? Abimizin kombin hakkında ne düşünüyorsun Cahit? Bana benziyor lan biraz saçım maçı. Benim eski eski saçıma benziyor değil mi?
Abi biraz benziyor.
Uzun saçlı halime.
Evet.
Evet, o yüzden abi bana benzediğin için sana yorum yapmayacağım. Evet, çok üzüldüm ben. Aga, bak yine bak o ekle dur. Bir geri gel abi. Bak. Ha bak bak, green screen'i gör. Hayır bak yine o duvar galiba, baksana.
Hmm.
Ama bu duvar hangi şehirde lan? İstanbul'da mı? Bütün TikTokçular İstanbul'da mı yaşıyor anlamadım ki.
İstanbul'dadır ya. Oha. Silikonları gördün mü hacım?
Bu ne abi ya? Bu ne Cahit ya? Bu arada ben bunu tanıyorum abi, bu çocuğun bayağı bir takipçisi var.
Bu müziği çalayım.
Hatırlayıcı yani.
Videoyu durdur. Müziği çalacağım sana.
Ne?
Durdur.
Dur dur dur. Bu ne lan?
Nasıl?
Bu ne Cahit?
Çaldım aynısını işte.
Arkadaşlar Cahit'te kaybettik. Bak TikTok izle bak kaç dakika oldu abi? TikTok'a başla bak 4 dakika 12 saniye oldu. 4 dakika 12 saniye sonra çocuğu görüyorsunuz abi. 4 dakika 12 saniye sonra çocuğu kaybettik. Dikkatli olun. Ben güneş gözlüğü taktığım için benim dayanıklılık sürem artı 10 arttı. Ben 10. dakikada kaybedeceğim kendime. O yüzden bilerek 6 dakikalık video açtım. Ölmeyeyim bak.
Hı.
O yüzden neymiş abi? Güneş gözlüksüz TikTok izlemiyormuşuz. Güneş gözlüksüz, şapkasız. Bu itemler olmadan izlemeyin arkadaşlar. Kendinizi kaybedersiniz. Cahit gibi olursunuz bak. Dayı gibi olursunuz. Benden söylemesi. Oğlum kanal bu dayının mı lan?
Dur.
Dur bir dakika, bir şey var gittim hacım.
Sevilmek
Dayı sallayıp duruyor, senin beni batacak. <laughs> Allah kahretsin.
<laughs>
Dayı. Dayı telif atma dayı.
mi istiyorsun? İlk önce insan ol.
Bunu sallamıyoruz abi, çocuğun çok takipçisi var.
Ha bu arada insanlık bedava, rahat ol.
Ne dedi orada?
Ben de anlamadım, boşver, bu çocuk çok güzel, buna sallamıyorum.
Hayır, duyamadım.
Yolda yürümesini bilmeyenler TikTok'ta havalimanı kurmuş.
Duyamadım, duyamadım.
Çok sessizdi bu video, hiçbir şey anlamadım.
Ben de anlamadım.
Ama bu taklayı ben atmak isterdim mesela. Of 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 of. Çok gerçekçi lan.
Oo.
Bu ne oğlum? Bir bok anlamadım, Allah çarpsın. Burada herhalde bir Arabiya. Yine TikTokçular itemleri belli. Ben bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim böyle bir şey beklemiyordum.
Durdur videoyu.
Evet, durdurdum, ne oldu?
Az önce dayının yürüdüğü yere gel.
Geldim.
Tam Logitech G300S.
Şimdi ne olacak? Kolumu kopacak.
Üf.
Bir adam çocuğun neden şeyine vurdu? Bak. Adamlık mı şimdi? Bak izle. Bak. Adeta TikTok'un içinden geçtik yani. Bilmiyorum. Primimizi kastık mı kastık. Videoları yorumladık mı yorumladık. Bizden bu video bu kadar abi. Eğer ki bu videonun ikisini istiyorsanız da bu videoya like atın. Bu videonun ikisi like gelirse güzel. Ya Cahit'le ya da belki de daha fazla kalabalık bir şekilde böyle yorum yapacağız abi. Neden yorum kimin umurunda dersen senin yorumun, kimsenin umurunda değil. Kapat tamam, çok boş oldu.
Biz de eğlenmek için yapıyoruz.